Arkadaşlar bugün çok güzel bir video yine karşınızdayız. Şimdi e, yılbaşı yaklaştığı için altmış santimlik yılbaşı ağacımızı e, süsleyeceğiz bu süslerle. Çok heyecanlıyım ben. Bakalım bakalım nasıl olacak. Biraz sen biraz hastayız ama sesimiz biraz kötü çıkabilir. Şimdi yıldızı takmakla başlayalım. Şimdi süslere gidelim. Genellikle genelde genelde genelde
Nasıl, zor mu? Evet, nasıl gidiyor bakalım?
güzel gidiyor. Güzel gidiyor.
Bitmek üzere değil mi?
Evet,
Bizim için geçen yıl nasıl geçti?
güzel geçti.
Güzel mi geçti? Peki size zor bir soru sorayım mı?
Sor.
<laughs> Peki yeni yıldan neler bekliyorsunuz bakalım?
Ben havuzu iki katlı, bah- geniş alanlı bir bahçeli ev bekliyorum.
Ee,
Bir de havuzu olan.
bir de havuzu mu olsun?
Evet, bir de denizi olsun.
Denizi de mi olsun?
Evet, denizi de olsun. Deniz yapamayız Diloş. Niye?
Bence bu kadar hastayken ne bekleyelim biliyor musunuz? En önemli şey neydi hayatta?
Dostluk.
Başka? Başka neydi en önemli şey? Ben size hep ne diyorum? Önemli olan ne diyorum? Sağlığımız değil mi?
Evet.
Sağlığımız yerinde olursa her şey olur değil mi?
Evet.
Önce sağlığımız yerinde olsun. Bakın kaç gündür hastayız. Hiç keyfimiz yok. Değil mi?
Evet.
Hmm, bayağı güzel oldu. Işığını da getirip takalım mı?
Çıkalım. Evet.
Evet, hadi bakalım.
Dur ben getireyim. Arkadaşlar ağacımızın ışıklarını taktık. Süslerini taktık. Işıklarını da yaktık. Beğendiyseniz abone ol, abone ol tuşuna ve be- beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Evet, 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 evet.
Hepinize iyi seneler.
Baba.
Bye bye.